Bir sabah uyandığında tüm televizyonlarda ve telefonlarda tek bir bildirim görüyorsun. İlk patlamada milyonlarca insan anında yok olur. Ama asıl kabus şimdi başlıyor. Patlamanın merkezindeysen şansın yok. Ama kilometrelerce uzakta bile şok dalgası seni savurabilir. Dakikalar içinde ölümcül radyasyon her yere yayılır. Su, yiyecek ve hava zehirlenir. Ama en büyük tehlike henüz gelmedi. Nükleer kış, aylarca sürecek soğuk, açlık ve kaos. Ha! Tarım yok olur. Gıdalar tükenir. İnsanlık hayatta kalabilir mi? Peki, böyle bir felaketten kurtulmanın bir yolu var mı? Yorumlara. Yorumlara yaz ve daha fazla bilim dolu içerik için abone ol.